Yolumuzu aydınlatanlar. Yolumuzu aydınlatanlar. Proje Danışmanı ve Metin İnceleme.
Profesör Doktor Raşit Küçük, Doktor Şerafettin Kalay,
Yazan, radyoya uyarlayan, Anlatan, Seslendirenler,
Hülya Akar, Kaan Özdemir, Erol Eren, Tarkan Koç, Fatih Özacun, Canan Özacun, Fatih Özkul, Mehmet Güler, Talha Bora Öge, Oğuz Sivri, Serhat Karasu, Ferman Karaçam.
Prodüksiyon, Yöneten, Muaz İbni Cebel radıyallahu anh.
Bütün varlık uykuya dalmış sanki. Ne kadar sessiz bir gece. Muaz bizi çağırmasaydı ben de derin bir uykuya dalardım herhalde.
Biliyor musun, artık geceleri uyumak istemiyorum. Musab bin Umeyr, Resulullah'ın bazen bütün bir geceyi uyumayıp ibadetle geçirdiğini söylemişti. Muaz bize ne diyecek çok merak ediyorum.
Böyle acele çağırdığına göre herhalde önemli bir durum var. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh. Buyurun, hoş geldiniz. Gelmenize çok sevindim. Acaba herkes burada mı? Gelmeyen var mı?
Herhalde bu kadarız. Doğrusu söyleyeceklerini dinlemek için sabırsızlanıyoruz.
Biraz sabredin, şimdi söyleyeceğim. <clears throat> Sizi buraya mühim bir sebepten dolayı topladım. Hepimiz Allah'a ve Resulüne iman ettik. Ben hepinizin samimi Müslümanlar olduğunuza inanıyorum. <clears throat> Peki soruyorum. Sadece iman ettik demek bizim kurtuluşumuz olur mu? Elbette hayır. Bu bizim kurtulmamız için asla yeterli olamaz. Öyleyse bir şeyler yapmalıyız.
Peki ne yapmamızı öneriyorsun ey Muaz?
Allah bize puta tapmayı yasaklamadı mı? Biz puta tapmıyoruz ama puta tapanları uyarmıyoruz. Onlar hala içinde bulundukları kötü durumun farkında değiller. Kendilerine bir faydası ve zararı olmayan taş parçalarına secde ediyorlar. Bu yüzden onları uyandırmalıyız.
Bunu nasıl yapacağız? Planın nedir söyle bakalım. Bu konuda bir düşüncen, bir teklifin var mı kardeşim?
İkişer kişilik gruplar halinde Medine'ye dağılıp karşılaştığımız herkese durumu anlatalım. Gerekirse bazı putların yerlerini değiştirelim. Hatta bazılarını da imha edelim. Müşrikler de bu sayede putlarının ne kadar aciz olduğunu görsünler.
Tamam olur, ben varım.
Ben de varım.
Ben de varım.
Ben de.
Ben de varım. Peki, o halde nasıl yapacağımızı kararlaştıralım ve bir an önce başlayalım.
Muaz İbni Cebel, zeki, sıcakkanlı, hoş sohbetli, iman heyecanıyla dolu bu Medineli genç, Musab bin Umeyr'in vasıtasıyla İslam'da tanışmıştı. Kurduğu ekiple birlikte planlı bir şekilde söylediklerini uygulayarak birçok müşrikin uyanışına ve kurtuluşuna vesile olmuştur. Bunlardan biri de Amr bin Cemuh'tu. Evinin bahçesindeki putun halini görünce ne yapacağını şaşırmıştı.
Ne? Bu ne hal? Burada ne olmuş? Hubel! Hubel sana ne yapmışlar? Çukura atmışlar. Bunu yapanları bulup hemen cezalandıracağım. Niye ben cezalandırıyorum? Onları Hubel cezalandırsın. Ama cezalandıracak olsa bunu bunu yapmalarına zaten izin vermezdi değil mi? Of, aklım çok karıştı. Müslümanların söyledikleri doğruymuş meğer. Bu taş parçasının kendine faydası yok. Kendilerini bile koruyamıyorlar.
Medine'deki bütün şirk alametleri Muaz ve arkadaşları tarafından ortadan kaldırılmış ve bu güzel şehir tam bir İslam merkezi haline gelmişti. Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinden sonra bütün sahabe gibi Hazreti Muaz da onun etrafında pervane oluyor, dilinden dökülen hikmet damlalarıyla hayat buluyordu. Bu sayede kısa zamanda ilim yönünden gelişmiş, bu özelliğiyle arkadaşlarının dikkatini çekmişti.
Bugün Resulullah'ın yanından hiç ayrılmak istemedim. Ona olan sevgim her geçen gün daha da artıyor. Muaz'ın bir gölge misali Resulullah'ın peşinden ayrılmayışına gıpta ediyorum.
Muaz bunu yapmakla çok şey kazandı. Dinin bütün inceliklerini Resulullah'tan öğrendi ve insanları bu konuda yeterince bilgilendirebiliyor. Bir keresinde Humus'ta bir camiye girdim. İçeride Muaz vardı. İnsanlar onun etrafına toplanmış, dikkatle dinliyorlardı. Konuştukça sanki ağzından nur pırıltıları çıkıyor, inciler saçılıyordu. Doğrusu o gün ona daha çok gıpta ettim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurdular. Kur'an'ı dört kişiden öğreniniz. Abdullah İbni Mesud, Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim, Ubey İbni Ka'b ve Muaz İbni Cebel. Kur'an hükümleri Hazreti Muaz'da bir ahlak haline gelmişti. O, Cenab-ı Hakk'ın, "Ey Muhammed! Sana ne kadar vereceklerini sorarlar. De ki, ihtiyaç fazlasını" ayeti kerimesinin çağrısına uyuyor, malını hesapsızca dağıtıyordu.
Dışarıdaki bu kalabalık da neyin nesi söyler misin?
Resulullah Muaz İbni Cebel'in mallarının satışa çıkartılmasını emretti. Bu insanlar da bunları satın almak için burada toplandılar.
Resulullah bunu neden yaptı?
Bilirsin, Muaz dünya malına hiç değer vermez. Elinde avucunda ne varsa hepsini dağıtır. Ben onun kapısına gelen hiçbir kimseyi boş çevirdiğini duymadım. Bak, şimdi de iflas etti. Malları satılıp borçları ödenecek.
Doğrusu onun bu teslimiyetine hayran oldum. Demek ki dünya sıkıntılarını hissettiremeyecek kadar ondan uzaklaşmış.
İnsan sevdiğini taklit etmeli değil mi? Keşke bizler de onun gibi olabilsek. Resulullah'ın ne kadar malı var ki Muaz'ın malı olsun.
Hazreti Peygamber onu zekası, ilmi, güzel konuşup insanların gönlünü kolayca fethetmesi sebebiyle Yemen'in Cennet bölgesine zekat memuru olarak tayin etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'e uğurlamadan önce ona şöyle bir soru yöneltti. Ey Muaz! Neyle hükmedeceksin?
Ya Resulallah, elbette Allah'ın kitabıyla hükmedeceğim.
Bu cevap üzerine Hazreti Peygamber devam etti. Ya Allah'ın kitabında bulamazsan?
Resulullah'ın sünnetiyle hükmederim.
Resulullah yine devam etti. Peki ya onda da bulamazsan?
O zaman içtihat eder, İslam'a en uygun bulduğumla hükmederim. Çaresiz kalmam.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldığı bu cevaplardan büyük bir memnuniyet duydu ve Rabbine yönelerek şöyle dedi. Resulullah'ın elçisini, Resulullah'ın sevdiği konuda muvaffak kılan Rabbime hamd ederim. Allah Resulü Yemen'e gidecek olan kervanı Medine'nin dışına kadar uğurladı. Hazreti Muaz artık gözyaşlarını tutamıyordu.
Hayırdır Muaz? Mutlu olman gerekiyor. Resulullah sana çok şerefli bir görev verdi. Ve kafilemizi buraya kadar uğurladı. Buna rağmen sen ağlıyorsun.
Sen de biliyorsun ki bunlar sevinç ve mutluluk gözyaşları. Resulullah'ın bana böyle bir görev vermesinden elbette mutluluk duyuyorum. Lakin Resulullah bana, "Ey Muaz, olabilir ki bu yıldan sonra bir daha beni göremezsin. Belki mescidime, kabrime uğrarsın" dedi. Resulullah'ı bir daha dünya gözüyle göremeyeceğim. İşte bunun için ağlıyorum.
Resulullah'ın bu sözleri yalnızca ayrılık sırasında söylenen uğurlama sözlerinden değildi. Bu vedadan sonra Hazreti Muaz'ın o güzel gözleri bir daha kainatın efendisini göremedi. Hazreti Muaz, Hazreti Ebubekir'in hilafeti zamanında da Yemen'deki görevine devam etti. Medine'ye geri döndüğünde Hazreti Ömer onu yeni vazifeler için huzuruna davet etti.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Beni emretmişsiniz ya emir el müminin.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İçeri gel ya Muaz. Seninle konuşacaklarım var. Seni Kilapoğulları kabilesine vergi memuru olarak tayin ediyorum. Oraya gidip hazineden ödenmesi gereken paraları ödeyecek, verilmesi gereken malları verecek ve zenginlerden aldığın zekatları fakirlere, muhtaçlara dağıtacaksın.
Ya emir el müminin, bana çok mühim bir görev verdiniz. Ama Allah'ın izniyle bu göreve layık olmaya çalışacağım. İnşallah geriye güzel haberlerle dönerim.
Hoş geldin ya Muaz. Bildiğim kadarıyla Halife Ömer seni Kilapoğullarına göndermişti. Umarım işlerin iyi gitmiştir.
Hamdolsun, gittiğim kabile bana görevimi yapmamda pek bir zorluk çıkarmadı. Oradan güzel haberlerle geliyorum. Allah'a emanet olun kardeşim. Sonra yine görüşelim.
Muaz hiç değişmemiş. Bu kadar önemli bir göreve gelmesine rağmen ne giyinişinde ne de yaşayışında bir değişiklik var.
Ey Muaz! Biliyorum uzun yoldan geldin ve yorgunsun. Söylemek istemiyorum ama dayanamıyorum. Böyle bir vazife üstlenenlerin belli bir ücret alması ve evlerine hediye ile dönmeleri gerekmez mi? Peki senin hediyen nerede? Giderken üzerine aldığın bu kumaş parçasıyla geri döndün. Bu ne haldir bana anlatır mısın?
Ne demeliyim? Yalan söylemeden onun gönlünü almam gerek. Ben görevimi yaparken yanımda çok uyanık bir gözcü vardı. O verip aldığım her şeyi hesap ediyordu. Bu yüzden sana hediye olarak bir şey getiremedim.
Halife Ömer bunu nasıl yapar? Resulullah sana güvenirdi. Ebu Bekir de öyle. Şimdi Ömer senin yanına gözcü mü veriyor? Olacak iş değil.
Hazreti Muaz'ın hanımı bu cevabın altındaki ince nükteyi anlayamamıştı.
Söz önce Hazreti Ömer'in hanımına, sonra da kendisine ulaşmıştı. Hazreti Ömer hem hiddetlenmiş hem de incinmişti. Hemen Muaz'ı yanına çağırdı.
Ey Muaz! Bu duyduklarım nasıl sözler? Ben mi senin yanında gözcü gönderiyorum? Ben mi yaptıklarını takip ettiriyorum?
Ya emir el müminin, hanımımın isteklerine karşı bundan başka söylenecek bir şey bulamadım. Eğer böyle söylemeseydim bana çok kırılacaktı. Ben yanımda gözcü var demekle her an yanımızda olan, her yaptığımızdan haberi olan Rabbimizi kastetmiştim.
İlahi Muaz, biz senin söylediklerini çok yanlış anlamışız. Şimdi al şunları da git hanımının gönlünü al.
Hazreti Muaz, Yemen'den sonra nasıl Müslümanca yaşanacağını öğretmek, gönülleri irşad etmek için yeni fethedilen Filistin'e gönderildi. Ebu Ubeyde radıyallahu anh, bölgeyi kasıp kavurmaya başlayan vebaya yakalanıp hayata göz yumarken komutayı ona devrediyordu. Ancak bu aziz sahabi de aynı yılın içinde vebaya yakalanıp yatağa düştü. Dünyadan ayrılık saati yaklaşınca kıbleye yöneldi ve dudaklarından şu beyitler döküldü.
Merhaba ölüme merhaba. Uzunca bir ayrılıktan sonra gelip kapımızı çalan ziyaretçiye merhaba. Şevkle gelen sevgiliye merhaba. Allah'ım, sen benim dünya sevgim olmadığını, ağaçlar dikip bahçeler edinerek, arklar kazıp sular akıtarak, dünyada kalma süremi uzatma arzusunda olmadığımı biliyorsun. İlme olan susuzluğumu, akan saatleri değerlendirme gayretinde olduğumu, zikir halkalarında ilim ehliyle diz dize olabilmek için dünyada yaşadığımı biliyorsun. Allah'ım, beni mümin bir kulun olarak kabul et ve canımı böyle teslim al.
Hazreti Muaz kısacık ömrüne birçok hizmet sığdırdı ve herkesi hayran bırakan ilmi rütbesiyle bu dünyadan ayrıldı. Allah ondan razı olsun.